İyi günler sayın seyirciler, konumuz etkili iletişim. Etkili iletişim, mesajın karşı tarafa doğru bir şekilde aktarılması ve anlaşılmasıdır. Bu, hem sözlü hem de sözsüz iletişim yoluyla gerçekleşebilir. İşte etkili iletişim için bazı teknikler. Dinleme. İyi bir dinleyici olmak, etkili iletişimin temelidir. Dinlerken, konuşmacıya dikkatlice odaklanın ve söylediklerini anlamaya çalışın. Vücut dili, beden diliniz, iletişiminizde büyük bir rol oynar. Kendinizi doğru bir şekilde ifade etmek için vücut dilinizi kontrol edin ve karşı tarafa açık ve net bir mesaj gönderin. Net konuşma. Konuşmanızı açık, net ve doğrudan yapın. Konuşmanızın karşı tarafa anlamlı bir şekilde ulaşması için basit ve anlaşılır bir dil kullanın. Empati. Empati kurmak, karşınızdakini anlamaya ve onun duygularını paylaşmaya yardımcı olur. Empati kurmak, daha iyi bir iletişim ve daha güçlü ilişkiler kurmanıza yardımcı olur. Sorgulama. Sorgulama teknikleri, karşı tarafın düşüncelerini, fikirlerini ve görüşlerini anlamak için kullanılır. Sorgulama teknikleriyle daha derin bir anlayış ve daha iyi bir iletişim elde edebilirsiniz. Geri bildirim. İletişim kurarken geri bildirim vermek, karşı tarafın mesajını doğru bir şekilde anladığınızı ve onunla empati kurduğunuzu gösterir. Geri bildirim verirken, açık ve net olun ve karşı tarafın duygularına saygı gösterin. Sorular sorma. Sorular sormak, karşı tarafın düşüncelerini ve fikirlerini daha iyi anlamanıza yardımcı olur. Sorular sormak, iletişimi devam ettirir ve daha fazla bilgi almanıza yardımcı olur. Sessiz kalma. Sessiz kalmak, karşı tarafın düşüncelerini ve fikirlerini tamamlamasına ve daha iyi anlamanıza yardımcı olur. Sessiz kalırken, karşı tarafın söylediklerini düşünebilir ve daha sonra daha iyi bir yanıt vermek için zamana sahip olursunuz. Bu teknikler, etkili iletişim için kullanabileceğiniz bazı temel araçlardır. İletişim kurarken, kendinize güvenin ve açık, net ve doğrudan bir şekilde ifade etmeye çalışın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.